Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine çiçeklerimde yer değişimleri yaptım. Saksı değişimleri yaptım. Onu sizlerle göstereceğim. Biraz geç çektim. Açan kaktüslerimi sizlere gösteremedim. Ee, arkadaşlar bunların hepsini ayrı ayrı saksılara aldım. Dikenler taclarımın hepsini ayrı saksılara aldım. Ayırdım yani saksılarını. Bakın kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz. dokuz tane, dokuz. Biri de orada aldığım, parayla aldığım on tane dikenler tacı oldu arkadaşlar. Dikenler taclarım daha. Ee, bunlar bilirsiniz ne? Aldığımda hepsi küçük küçük, yani çekmiştim, görüyor, biliyorsunuz. Bunlar ancak ilkbahara çok güzel olacaklar. Bu beyazdı. Bu da böyle. Bunun da yerini değişesiyem. Daha inanın zamanım olmuyordu arkadaşlar. Bunun saksısını değişeceğim. Daha zaman bulamamışım onun saksısını değişim. Bakın. Güzelliğe bakın. Allah aşkına. Ne kadar güzel oldu maşallah. Çok su vermirəm arkadaşlar. Yumuşak topraktadır. Belki ileriki zamanda saksısını değişende sert toprağa ekerim. Daha bilmiyorum. Ama yumuşak bir topraktadır. Görüyor musunuz? Ya bayılırım bunlara. Çok güzeldi. Annem, aşkım. Sabahleyin çekseydim arkadaşlar. Kaktüslerim de açmıştı. Kaktüslerimi de çekeceydim ama maalesef zamanım olmadı. Ee, buna bakın arkadaşlar. Pembe açan kaktüsü. Aşkım, çiçeğim, yüreğim. Bu da gün güzelidir arkadaşlar. Kaç defa bir yer var idi. Oradan alırdım, olmurdu. Sonunda yirmi T L onun içine koydum şeyin, o çiçeklerin dibine. Bunu oradan çıkarttım. İnanın öyle yaptım. Evet arkadaşlar bakın, bunu ben hep elə bilirdim ki bu çiçək açmır. Deyirdim ki çiçək açmır. Sadece böyle toxuma durur. Sen deme tohum değilmiş. Akşam dışarıda arkadaşlarla oturup çay içirdik. Bir de gördüm ki çiçək açmış. Çektim ama kokusu çok kötü geliyordu. Çektim, paylaştım. Ee, şeydi, kısa şortlar da çekmişim. Yani girip bakabilirsiniz. Orada çektim çiçeğini. Çok güzel beyaz küçücük çiçekti ama kokusu ağır gelir. Kokusu leş kaktüsü gibi gelir. Görürsən bunlar tohum yapır. Hiç bilmiyorum. Bu da mor reyhan. Oh, kokusu cennet gibidir. Güzelliğe bakın. Çok güzel. Çok çok çok.
Evet arkadaşlar böyle. Ee, neyse başka bir şey de göstereceğim. Küçücük bir şey getirmiştim. Pembe açanı görün ne boyda oldu. Bu da anasının kuzusu, bu da bitir. Şimdi ben size ne göstereceğim? Neyse bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar buna bakın. Allah aşkına. Buna bakın. Nereye koyacağımı daha anlamıyorum. Dün çıkarttım. Bakın. Nereye? Konumlandır. Ay Meryem ayakladın. Ayakladın anam.
Neyi?
Bunu. Hıvertiyanı. Mum çiçeğini ayakladın anam.
Ben ayıklamayacağım.
Bakın arkadaşlar. Nereye konumlandıracağımı bilmiyorum. Oradan çıkarttım. Bilmiyorum ışık iyi gelir mi, kötü gelir mi? Bak böyle. Oradan çıkarttım arkadaşlar. Onun yerine başka çiçekler doldurdum. Hüvertiyaları koydum buraya. Böyle. Ee, şey yaptım. Begonyalarımı böylesine dizdim. Bu ne çiçeğiydi onu, onu bilmirəm. Onu, bunu da oraya buraya getirdim. Bakın. Hep kaç kişiden sordum ki bu ne çiçeğiydi, sizde var mı diye. Kimse bilmedi. Bu da begonya. Bu da begonya. Bu sene iki tür begonyamı kaybettim sıcaktan arkadaşlar maalesef. İki türde, iki üç türde begonya kazandım. İkisini kaybettim, ikisini kazandım. Bakın bunu da kazandım. Bu güzelliği de kazandım. Bu güzelliği de. Arkadaşlar bunu kaç senedir bende istediğim gibi büyümüş. Şey yapacağım, onu her türlü toprakla denedim. Bir kaldı, birce kaldı şey toprak. Aa, torf toprak. O dediğim gibi yıllarla kalıp top, torflaşan toprak. Onunla da deneyeceğim. Bakalım, bakak görek o nasıl olur. Ondan nasıl olur. Burada iki tür var. Bir budur. Bir de kırık kalpli nedir bu? Bunu ondan da deneyeyim. Bakalım nasıl olur. İnşallah iyi olur.
Anne.
Bu güzelliğimi buraya getirdim. Bakın arkadaşlar.
Anne.
Evet hanım.
E, bitiriyor muyuz bunu?
Bunları buraya getirdim. Bunlar özel olmayan türlerdi. Özel olmayan türler kaldı arkadaşlar. Ee, parayla yok. Başkasından bir dal alıp ektiklerim oldu. Ama parayla aldığım özel türlerin hepsi gitti maalesef. Maalesef gitti. Bunun kadar çok çiçek seven, su seven çiçekler her saat yoktu arkadaşlar. Demek suyun elə bilirəm ki, deyirəm, düşünürəm ki, çoxlu su vermişəm daha. Fazla su versəm çürüyər. Bir də baxıram ki, dibi qupquru quruyub. Su verirəm, yenidən böyle hemen quruyan gibi də yaprak dökür, yaprak. Yaprak verir. Çok aşırı çok su sevir. Düşünün ki, altın belə kovanın altın belə delməmişim. Ama bakın, gene de çabuk su quruyur.
Bu olan, bunlar olanın maalesef iyi olmadı. Kopardım, bunu ektim, kalanını da döktüm çöpe gitti. Bu güzelliğe bakın. Kızıma bakın. Seni seviyorum annem. Sen çok güzelsin. Aşkım, aşkım. Güneşi sevir arkadaşlar. Güneşe koyduğunuzda böyle dolu dolu olur. Güneşsiz tuttuğunuzda ince seyrek olur. Ben seviyorum ince seyreği, ne yalanı. Açıkçası sevmiyorum. Bakın hele ki bunları buraya koydum. Ay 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 düşmesin. Bunları buraya kaldırdım. Daha şimdilik bilmiyorum sonra ne olacak. Bu da burada durdu. Konumlandırdım. Bunu da çok suladım. Sudan yandı. Fazla suladığım için yandı maalesef. Evet. Şimdi yaprak güzellerimin yerini değişmişim birazcık. Değişiklik yaptım. Baxaq görək. Arkadaşlar dün bunları ne yaptım? Saksılarını, kovaları boşalttım. Gittim bakın şey getirdim. O hmm, şeyden torf olmuş odunlardan getirdim. Bunları böyle beləcənə əktim buraya. İndi yenə sulayacağım. Bunlar da çok su istəyir də. Burada hepsi ayrı ayrı türlərdir. Hepsi. Hepsi. Hepsi toparlanmalıdır. Çünkü hepsi çok güzeldiler ama toparlanmalıdırlar. Biraz zaman gerekti ki kendilerini toparlasınlar. Biraz zaman gerekti arkadaşlar. Buraya da konumlandırdım. Buradaki burada üç tür var. üç mü dört, dört tür var. Hepsi birbirine benziyor. Halbuki hiçbiri birbirinden değil. Sadece olarak gölgede tuttuğum için renkleri karışmış. Şeyleri e, deyirəm ya, sukulent, e, sakız sardunyalarım hepsini bakın boşalttım. Saksıları da güneşe veririm. Toprağı da daha sonra yine de ekeceğim. Başka şey ekeceğim. Bunları da buraya doldurdum. Hovertiyalar falan. Ee, şimdi şimdi arkadaşlar buna bakın, hovertiyama bakın bircə saniye. Bunları ben bunu ben nereye konumlandıracağımı düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Bilmiyorum hakikaten, daha bilmiyorum ne, ne yapacağımı. <clears throat> Aa, begonyalar. <clears throat> Begonya getirdim arkadaşlar. Bakın. Alacalı begonya getirdim. Ekeceğim şimdi. Bu da beyaz begonyadır. Bunları ekeceğim. Baxaq görək nasıl olur. İnşallah tutar. İnşallah tutar.
Böyle getirdim. Ektim. Ekmemişim daha doğrusu, getirdim. Baxaq görək nasıl olur. Burada çiçəklərə baxıram, görüm hangisini çəkəcəm. Bunu da buraya daha şimdilik konumlandırdım. Daha şimdilik. Kaktüslerim iyi gedirlər çok şükür arkadaşlar. Daha şimdi iyi gidiyorlar. Bakalım sonuç ne olacak. Yani böyle gidiyorlar. Buradaki yavrularını da koparıp ektiklerim. Bu da aynı durumda yavrudu. Koparıp ekmişim. Ama iyi gelirler. Şimdilik iyi gidiyorlar. Bunlar da böyle açasın, açmağa hazırlanırlar. Ay, sıcaklardan kalanlar, sıcaklardan kalan sardunyalar bunlar da arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Sardunya ve e, kalemfirlerim sıcaklardan ancak bunlar kalabildi. Esselam, kalan hepsi kurudu. Bunu da gölgeye koymuştum. Gölgeye konumlandırmıştım. Demek ki gölgeyi sevmiş. Çok kötü olmuştu. Dün e, akşam getirdim, yığdım buraya. Dün biraz çiçeklerle uğraştım. Bugün hiç uğraşmamışım ama dün uğraştım. Arkadaşlar bunun altına bir direğ atacağım. Buraya bayağı çiçek dolduram. Bakın. Burada bakın bu farklı bir türdü. Bu farklıdır. Bu da farklıdır. Burada e, bir, iki, üç, üç tür şey var. Hmm, atlas çiçeği. Maymun kuyruğumu da buraya koyacağım. Maymun kuyruğunu buraya koyacağım. Altına direğ attırım. Atlas çiçeğim de buradadır. Balık atlasım. Zizi. Bundan da birazcık kendi bildiğim kadarıyla budadım. Biraz. Sanki bozulur he arkadaşlar, bakın. Görüyor musunuz? Biraz gerek ki bundan da meşgul olam. Bugün geçti artık. Dedim bir video çekim, kaç gündür çekmirəm. Yarın bunu belki de budarım. Ya da ki bakalım ne yapabilirim. Ee, şeyleri de buraya konumlandırdım. Ancak ki bu sıcaklardan geri kalanları buraya konumlandırdım. Toparlanacaklar. Ee, düşünüyorum ki bunları hep sabit burada tutacağım. Hep sabit burada tutsam toparlanacaklar o yüzden. Saksı da değişmeyi düşünmüyorum artık. Ondan dolayı yəqin ki zamanla, zamanla toparlanırlar Allah nasip ederse. Evet. Bu aşkımı görüyor musunuz? Dolu vurmuştu. Şey yemişti. Um, adı neydi onun? Aman ne bileyim işte. He, kediye bak, bu da yeni gelir. Ev kedisidir galiba. Atmışlar. Ben de yedizdiririm ya, ondan dolayı gelir. Aman bir tike lokma, bir lokma çöreğe göre, ekmeğe göre atırlar çöpe. Ki dışarı kedileri. Yazık, günah, vallahi günah.
Eve girmesinler ama yedizdirirəm. Eve de niye girmesini istəmirəm. Babam çox kediye, köpeğe bak, kediye, köpeğe bakardı. Köpeği eve sokmazdı doğru ama kediler ev dolu olurdu. Kediyle hiçbir kokusu var, onun dükü var. Yok anam yok. Ne yapsan da içeri bir de görürsen batırdı, kaka yaptı. Hiç uğraşılmaz, çekilmez. Yok. Daha hava sıcak, serinlesin, e, hepsini daha dağıtamamışım bu güzelliklerimi. Bunun pembesi iyi olmadı arkadaşlar maalesef. Çürüdü. Yaprakları kaldı. Bakak göre peki yapraklarından ne olsa yapraklarından olacak.
Bu da benim yanındaki.
O da olursa. Bu güzelliğime bakın. Anasının gücü.
Anne.
Bakın bu da e, hediye gelen kaktüs aldığım adamdan kadın bayan vermiş hediye. Sağ olsun. Görün o nasıl açacak.
Bakın limon.
Aman Allah'ım. Aman gözünün üstünü yığ, yığmadım Meryem gel anam. Bunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Bunun harikalığına bakın. Muhteşemdi değil mi?
Su.
Çok güzeldi.
Kırmayın. Su.
Çok.
Kırmayın.
Anam onları kırma. Onların üstüne çiçek koyacağım anam.
Tamam kırmam.
Lütfen aşkım.
Kırmadım.
Güzelliğe bakın. Çok güzelsin annem. Aman bu kadar çiçekler, evin her tarafı, her yer çiçekti. Daha çiçek alıyorum, daha çiçek gönderecek İncilay abla. Ama daha gözümüz doymamış, gözümüz doymamış. Biz insanların gözü doymazdı maalesef. Maalesef, maalesef biz doyumsuzluk. Hakikaten çok maalesef. Çok doyumsuzluk arkadaşlar maalesef. Bakın bu da bugün açtı. Sonuncunu bugün açtı. Belki yarın gene açar. Evde olmadım diye çekme, çekemedim. Bunun tohumundan götürün. Buralarından da açırmış bu. Bunun tohumunu götüreceğim. Ekem. Görem nasıl olur. Bu da açmış. Bu bütün yaz açtı. Ben ne diyecektim? Bu sene yazını bütün yazı açmağını bekliyordum ama açmadı. Hansısa bir çiçek var, kaktüs var idi. Bu sene hiç iyi olmadı. Evet. Şiflerim biraz daha havalar serinlesin. Keseceğim inşallah. Ha bu arkadaşlar tohumundan aldım ektim. Tohumundan ektim ama bu sene bu çok az açtı. Çok açması gereğiydi ama az açtı. Ne, anlamadım niye. Anlamadım niye. Bütün yazı açması gerekti. Bunu, Allah'ım bu güzelliğe bakın. <gasps> Allah aşkına bunun güzelliğine bakın. Hele bu açmakta olanlara bakın. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Yok ya yok yok Allah'ım sen nelere kadirsin ya Rabbi. Çok güzel, çok güzelsin, çok güzel. Aa, bu da kökünden kuruyor. Ben anlamıram bu işi. Vallahi anlamıram. Ya arkadaşlar şey koparttım ekem. Anlıyordum zaten. Kuru, günü günden kuruyor. Ben anlamıyorum ya. Vallahi anlamıram. Ee, Şəhərdə, sokaklarda əkinlər heç umursamırlar ha. Mən bu kadar üstlərində əsirəm, hepsi quruyur gedir. Anlamıram yani. Bu kadar alıyorum. Bunu çok seviyorum. Güneşe dayanıklı diye. Bakın birini de yeni almışım. Anlamıram ki anlamıram. Allahu Ekber. Burada şey de olmur ya. Bunlar da iyi olmur. Ne kadar aldım olmadı. Böyle bürüşün, böyle cansız kalırlar.
Kendime şey yaptım bak.
Ona göre de hiç gereği yok. Onlarla da uğraşmanın gereği yok. Bak görüyor musunuz? Ne kadar cansız. Bu sene aldığım o kadar sukulentten tek bu kaldı. Ay Allah. Geçen sene yaşayan sukulentimi de bu sene kaybettim. İşte. Evet bak buna bakın arkadaşlar. Güzelliğime bakın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen abone olup yorum yazarsınız. Çok mutlu olurum. Çiçekten, böcekten fark etmez. Aboneliklerimiz ücretsizdir. Gönül rahatlığıyla abone olabilirsiniz. Abone olup dediğim gibi çiçekten, böcekten bir şeyler atarsınızsa ben de mutlu olurum arkadaşlar. Aman böyle işte uzaktan da böyle görükür. Her tarafım çiçek, her tarafım. Her yer çiçek. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.